<laughs> Oo, uzun süredir gelmiyordum buralara. <laughs> Wow, hava da ne kadar güzel be. <laughs> Ay her gün kar yağıyor, yağmur yağıyor, fırtına var. İşe de çıkamadık ya. Oo, bu ne böyle? Vay. Oo, sesi de iyiymiş. Vay beyaz. Tam istediğim renk. <laughs> Ben bir zamanlar bunların bir tane arabasını götürmüştüm ama. Ha, ana açık mı bu ya? Allah'ım yarabbim. Gerizekalılar açık bırakmışlar. Allah'ım bu ne şans böyle. <laughs> Bakayım bir ya. Oh, güzelmiş be. Oh, tamam tamam. Giderken <laughs> sen burada bekle. Ah, güzel güzel. Giderken bunu da alayım ben. <laughs> Allah düşüyordum az daha ya. Ay dur dur çok ses yaptım. O piti piti, karamela sepeti, bu da piki piki, baka baka piki, pom pom pi pi pom. <laughs> Buraya gireceğim. Şşş. Şşş. Hırsızlığın birinci kuralı ses yapmamak. Şşş. Allah. Bir dakika ya. Tornavidam neredeydi ya? Allah. Allah. Tornavidayı unutmuşum ya. Nasıl açacağım ben şimdi bu kapıyı ya? Bir dakika ya. Allah'ım ya Rabbim. Ha? Oha. Oha. Bunlar harbiden gerizekalı ya. Anahtarı bile üstünde bırakmışlar. Neyse saygısızlık yapmayalım. Ayakkabılarımızı çıkaralım. Bu evde çok değerli bir şey var. Hissediyorum. Onu alacağım ve gideceğim. Şşş, birinci kural sessizlik. Oo, terlik de koymuşlar bana. Teşekkür. <laughs> Teşekkür ederim. Ama evde kimse yok galiba. Oho, komşu. Evde kimse yok. Ha? Ha? Üst kata çıkalım. Buraya baksam mı acaba? Bir dakika. İnşallah evde kimse yoktur. Kura çektik, bu ev çıktı. Bakayım. Allah, burada kimse yok, kimse yok. Kapat şurayı be. Korkuyorum ben bu evlerden. Çok büyük ya. Acaba şurada kimse var mı? Bütün kapıları da kapatmışlar ama. Bir bakayım şöyle. Bir dakika ya.
Aha da burada birisi var. Vallahi da burada birisi var. Köpek var burada. Küçük küçük var. Ha, ben demiştim bu evde değerli bir şey var diye. Köpeği alacağım. Köpeği kaçıracağım. Bir dakika, bir dakika saklanmam gerek. Kim var? Üst kata çıkayım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 geliyor vallahi geliyor. Isıracak beni bu manyak köpek.
Ya kanka hayır ya. Bak ben bugün gelemem diyorum. Ya siz buluşun onlarla. Yani kanka üzülmene hiç gerek yok ya. Ben de gelirim işte yarın öbür gün. Tamam buluş. Bir dakika dur ya. Lui. Ya Lui bir telefonla konuşturtmadın beni ya. Bir telefonla konuşturtmuyorsun ya. Yürü git. Yürü git. Alo.
Ana. Ha? Kuçu kuçu. Ha? Ha? Kuçu kuçu. Aa, sen hangi ara geldin buraya ya? Ay sen az önce aşağıda değil miydin ya? Allah'ım yarabbim. Aa, nasıl çıktı sen? Ha, kesin sahibin seni bıraktı değil mi? Allah'ım git şuradan ya. Git. Git şuradan. Çekil şuradan. Ay kuçu kuçu. Allah beni yemez mi bu? Isırmaz mı? Gelme üstüme. Gelme. Aha, çekil şuradan. Aha, korkuyorum ya. Allah'ım yarabbim ya. Ay çok büyük bu ya. Üstüme üstüme geliyor. Çekil şuradan. Ay kuçu kuçu. Ay kuçu kuçu. Ay kuçu kuçu. Kokoş kuçu kuçu ya. Leoparlı leoparlı da giymiş. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi ya? Allah'ım. Ha, git böyle git. Git. Gelme buraya. Git şuradan. Ne götürsem ya. Seni kaçıracağım seni. Sen görürsün. Neyse korkmuyorum. Bütün cesaretimi toplayıp bu köpeği kaçırmam lazım. Çantamın içine koyayım da. İyi ki de bu çantayı da almışım ya. Allah'tan içinde bomboş. Hiçbir şey yok. Gel bakalım koçu koçu. Gel bakalım koçu. Gel buraya kaçma. Gel buraya. Aa, yakalayacağım seni. Gel buraya. Aa, kaçıyorsun değil mi? Kıstıracağım seni şimdi. Seni kurnaz. Gel gel yavrum gel. Gel. Gel buraya. Heh. Kıstıracağım bunu. Nerede bu? Nerede? Aa, gel buraya. <laughs> Seni yakalayacağım kuçu kuçu gel buraya. Nasıl da kaçıyor ya. Çok biliyor bu kaçmayı var ya. Yakalayamıyorum ya. Aa! Ay nasıl yakalasam bunu acaba? Ay çok yoruldum ya. Ay babacığım. Babacığım gel buraya. Gel kuçu kuçu buraya. Ay düşürdüm az daha. Ay Allah'ım yarabbim. Şimdi sahibi gelecek. Bir an önce bunu alıp gitmem lazım buradan. Ay bir dakika onu heh, buldum. Şurada kemiği varmış. Şimdi gel buraya gel gel gel.
Gel kıçı kıçı. Gel gel mamanı ye gel. Gel hadi gel. Gel kıçı kıçı. Gel yavrum gel. Gel karnın acıktı mı gel. Gel. Ay elim ısıracak. Oy. Canım elim. Elimi ısırma bak. Ah, döverim seni ha. Gel buraya. Al kıçı kıçı. Al sana kıçı kıçı. Karnın acıkmadı mı gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Kanka bir şey söyleyeceğim ya. Yukarıdan sesler geliyor. Ben bir ona bakmaya gideyim, tamam? Hadi, tamam hadi görüşürüz. Allah Allah ya.
Gel sahibine gel yavrum. Gel. Ah, anam bir ses duydum. Allah vallahi geliyor. Geliyor. Sahibi geliyor. Bir yere saklanmam lazım. Bir yere saklanmam lazım. Ay nereye saklansam. Ay nereye saklanmam. Banyoya saklanayım ben. Şşt, ah, yerimi söyleme sakın. Şşt, burada bekle sen. Sakın gelme. Gel. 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 Gelme peşimden. Yürü git. Anam burası çok karanlık. Ay neyse karanlık sakın. Gel. Gel. Gel.
Allah Allah ya. Yukarıda ne oluyor ki? Louis'den sesler geliyor. Lui! Lui! İyi misin? Lui! Lui! Üf, neredesin be? Lui sen orada niye bekliyorsun bakayım? Biri mi var orada? Neden bekliyorsun? Lui gel kızım. Gel kızım gel. Gel aşkım. Gel bir tanem. Ne oldu? Ne oldu sana? Korktun mu sen? Korktun mu? Ha? O yerim seni, yerim, yerim, yerim. Aşkım, aşkım bir tanem benim. Aşkım benim ya. No. Lui! Lui niye oraya gidip gidip duruyorsun? Lui? Ne oluyor? Ne var burada Lui? Lui burada ne var? Söyle bana ne var burada? E Lui kimse yok ki burada. Kim var burada Lui? Allah Allah. Neye böyle yapıyorsun? Gel buraya. Gel buraya Lui. Bak kapatacağım kapıyı. Lui gel buraya dedim. Lui gelsene kızım. Lui gel. Gel aşkım gel. Oy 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 gel. Hadi gel gidelim. Oyun oynayalım seninle.
Son anda kurtuldum ya.
Gel bakayım gel. Ay sana bakmak da ne zormuş ya annemler gidince. Dur burada saçımı falan oynama. Tamam ben televizyon izleyeceğim, sen de burada dur tamam mı? Bana bak. Düzgün dur. Düzgün dur.
Şşş, oradalar. <laughs> Ne yapıyor bu salak kız ya? Hah, televizyon izliyormuş. Ne izliyor bu ya? Yemek programı izliyor. Karnı acıktı galiba salağın. <laughs> Şu köpeği bir alsam var ya. Ay bana bakıyor bu köpek de ya. Gözlerini böyle dikmiş bana bakıyor ya. Kız başka yere baksana kokana. Allah'ım yarabbim. Beni görmesin de. Ey, çiş yapmış buraya. Tüh.
Ne oluyor ya? Kendine gel. Düzgün dur. Lui düzgün dur. Lui. Kızım düzgün dursana. Ya ne oluyor sana ya? Anneni mi özledin? Düzgün dur. Lui ya. Lui sen mi çıkarttın o sesi? Bana bak bakayım. Kim var orada? Kime yapıyorsun ya? Allah Allah. Düzgün dur. Lui, Lui. Allah'ım ben de korkmaya başlıyorum. Kim var orada ya? Sen farklı farklı kişileri mi görüyorsun? Lui çok şımardın ya. Tamam gel. Gel sen yerde biraz dolaş tamam mı? Ben lavaboya gidip geliyorum. Hı? Dolaş. Allah'ım ya.
Ay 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 ay. Ay, nerede geldi kız? Aa, çabuk çabuk çabuk. Salak tuvalete gitti galiba. Bekle sen burada beni. Bunu kapı, hemen, hemen kapıyı kilitlemem lazım. Neyse gel gel. Gel kucağıma kız. Sen de korkmuyorum artık senden. Şşş, sesini çıkarma. Sus, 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 sus. Öpeyim mi kız seni bir kere? He? Bir kere öpücük versene bana. Bir öpücük ver bakayım. Salak kapıyı da açık bırakmış. Kilitledim vallahi. Salak artık çıkamaz. Hadi eyvallah. Köpeği de aldım. Gel bakayım şimdi seni çantanın içine koyalım. Ha, çantanın içine falan. Bakayım. Buraya sığarsın sen. Küçücük bir şeysin zaten. Hadi bakalım. Gel buraya. Ses etme sakın. Hadi bakalım. Kız ayaklarını koyacaksın önce. Kızım ayaklarını koy. Nerede senin ayakların yahu? Yavru kuyruğunu da koy bakayım. Yavrucuğum hadi bakayım. Aferin benim kuzuma. Aferin bakayım. Aferin be. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım gezmeye gidiyoruz. Anneye bay bay yap. Koşu koşu bay bay. Salak. <laughs> Gidiyoruz.
Kız sen benim yanımda çok uslu duruyorsun ya. <laughs> Kendi sahibinin yanında bu kadar uslu durmuyorsun ama. Ne kadar yakıştı ya. Çıkma sakın buradan. <laughs> Ha, üzülme üzülme. Sana çok iyi bakacağım. Tamam mı canım benim? Sana çok iyi bakacağım. Beraber çalışacağız bundan sonra, tamam mı? Gözleri dört açım ha. Bak dört aç. Benim gibi dört tane olsun gözleri. Tamam mı? Kızım usludur ya. Ay bu elbiseyi de satalım. Bu sana çok fazla bu elbise. Bunu hemen çıkar üstünden. Bunu bir satalım biz. Hadi görüşürüz canım benim. <laughs> Sonunda aldım seni, dur. Kıpraşma be. Rahat dur be. Oo, bakayım sana bir. Oo, leoparlı kıyafeti de var. Leoparlı. Kız sen ne kokoş bir şeysin böyle. Bakayım bir. Kız kıpraşma kız. Dur şurada. Allah beni düşürecektin ya. Hadi gidiyoruz. Şş, şunları da atayım. Teşekkür ederim şu terlikler için. Bakayım. Polis polis olur da yakalar da bizi. Ay bu genç yaşında şu güzelliğimle hapislerde çürüyemem. Gel bakayım. <laughs> Kaç kız, kız kaç kız yakalanacağız şimdi kokoş seni ya. Bir dakika ya, bir dakika. Allah çıkış bu tarafta değil ya. Allah ters tarafa mı geldik bir dakika. Ne oluyor ya? Anam ters yere gelmişiz. Kız kaç kız yakalatacağım bizi, bir sus ya. Kafamı karıştırdım be. Küçük küçük musun nesi? Senin adın ne ya? Dombili mi senin adın? Yürü bakayım. Kız gel buraya. Ay, çok yordun beni ya. Hadi arabaya biniyoruz artık. Ay, arabaya biniyoruz hadi. Gel bakalım. <laughs> Bakayım kimse geliyor mu? Gelmiyor salak. Bu kız ama salak ya. Köpeği de ortalıkta bıraktı. Ruhu bile duymadı. Vallahi bu salak bu kız. Bin bakalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Eh. Anam arabanın içi de ne sıcak ya. Ya bir dur ya. Allah'ım yarabbim bir dur ya. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah komşu. Bir dahaki sefere görüşürüz.
Kim var orada? Louis! Louis orada mısın? Kim var orada ya? Aç kapıyı. Kim kilitledik buraya?